Fadi Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün beraber Alman pastası yapıyoruz. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Buna bir buçuk paket instant maya ilave ediyorum. Bir çay bardağı şeker ilave edip böyle bir karıştıralım. Birkaç dakika mayamızın aktifleşmesini bekleyelim. Birkaç dakika bekledik. Şimdi sıvı yağımızı ilave ediyorum. Bir adet yumurta. Güzelce çırpıyorum. Un ilave ederek çok yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unumuzu her zaman eliyoruz. Bir su bardağı ilave ediyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Bir su bardağı ilave ettim tekrar. Bir bardak daha. Üçüncü bardağımız. Çok yumuşak bir hamurumuz olmalı. Şimdi spatulamla devam ediyorum. üç bardak un yeterli geldi. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamurumuz var. Hamurumuzu üzerine örtelim ve iki saat mayalanmaya bırakalım. Şimdi Alman pastamızın iç kremasını hazırlayalım. Bunun için iki su bardağı sütümüz var. Şimdi yarım çay bardağından biraz fazla şekerimi de ilave ediyorum. Bir karıştıralım. iki yemek kaşığı nişasta, bir buçuk yemek kaşığı un ve bir yumurta sarısını ekledim. Güzelce karıştırıp ocağımızda iyice koyulaşana kadar kremamızı pişireceğiz. Bu esnada bir limonun kabuğunu rendeliyorum. Bu size kalmış. Ocağımızın altını yakıyorum ve karıştırarak kremamızı pişirelim. Kremamız koyulaşmaya başladı. Birkaç dakika un kokusunun çıkması için pişirmemiz gerekiyor. Kremamızın altını kapattık. Şimdi vanilyamızı ilave edeceğim. Bir kaşık da tereyağı. Şimdi soğuması için buzdolabına üzerine bir streç kapatarak göndereceğim. Kremamız bayağı soğudu. Şimdi üzerindeki streç filmimizi alalım ve krem şantimizi ilave edip şimdi çırpalım. Gayet yumuşak kıvamlı oldu. Paketimin yarısını daha ilave ediyorum. Şimdi yine devam.
Şimdi soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Hamurumuzu mayalandırdık. iki saatin sonunda gördüğünüz gibi gayet de güzel mayalanmışlar. Elimizi böyle bir sıvı yağ aldım tabağımıza. Hafif yağımıza dokunarak hamurumuzdan küçük parçalar alacağız ve sanki böyle bezeler yapıyormuş gibi minik minik bezeler yapıp tepsimize dizeceğiz. Hamurumun mayasını, havasını çıkartıyorum biliyorsunuz böyle yaparak. Elimi yine sıvı yağıma batırıyorum. Şöyle küçük bezeler. Evet, tepsimize diziyorum. Yarım saat böyle sıcak bir ortamda tepsi mayasının gelmesi için hamurlarımızı üzerine örtüp bekleteceğiz. Evet, Alman pastalarımızın hamuru tepsi mayası yarım saat oldu. Şimdi iki yüz yirmi derecede ısıttığımız fanlı fırınımıza gönderiyorum. Evet, gördüğünüz gibi Alman pastalarımızın hamurunu pişirdik. Ekmeciklerimizi böyle ortadan ikiye kesiyoruz. Ve kremamızı da sıkma torbamıza aldım. Biliyorsunuz bunları ikiye ayırmıştık. Şimdi ikiye ayırdıklarımızı kapaklarını şöyle yana alalım. Ve ortalarını kremayla buluşturalım. İsterseniz ortalarına birer tane de böyle muz dilimi ilave edebilirsiniz. Üzerlerini benmari usulü erittiğim çikolata ile süslüyorum. Alman pastalarımız hazır. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.